ABD'de yaşayan ve kariyerine bambaşka bir yön veren Tolga Karel, bu kez Türkiye dizi sektöründe kopan fırtınaların tam ortasına bomba gibi düştü. Yaprak Dökümü'nün karizmatik Oğuz'u olarak zihinlere kazınan Karel, Türkiye'den ayrılıp Amerika'da yeni bir hayat kurmuş ve lojistik sektöründe adeta kendi imparatorluğunu yaratmıştı. Ancak geçmişin hayaletleri peşini bırakmamış olacak ki dizi sektöründeki tekelleşme iddialarına verdiği şok edici tepkiyle yeniden gündeme oturdu. Karel, sosyal medyada yaptığı paylaşımda adeta okları sektördeki karanlık düzenin üzerine çevirdi. "Konuşursam taş taş üstünde kalmaz" sözleriyle resmen meydan okuyan oyuncu, sektörün derinliklerindeki mafyatik yapıya dikkat çekti. Eleştirilerini sakin başlayan bir üslupla dile getirse de öfkesi giderek büyüyen Karel, "Bu düzen yıllardır böyle sürüyor ama artık kimse susmasın. Çok geç bile kaldık" diyerek deyim yerindeyse elindeki ateşi sektöre fırlattı. Fuat Uğur'un kaleme aldığı bir yazıyla gündeme gelen ve dizi sektöründeki tekelleşmeyi gözler önüne seren tartışmalar Karel'in patlamasıyla yeni bir boyut kazandı. Sessiz kalmayı reddeden ve sektördeki adaletsizliği diline dolayan oyuncu, Türkiye'deki eski meslektaşlarını da bu düzene karşı ses çıkarmaya çağırıyor gibi görünüyor. Karel'in bu çıkışı yalnızca eski günlerdeki popülaritesini değil, aynı zamanda sektöre dair bildiklerini de sorgulatmaya başladı. Türkiye'den uzakta, Amerika'da inşa ettiği bu yeni yaşamdan gelen güçlü mesaj, Türk dizi dünyasının tozlu raflarını karıştıracak gibi. Sektörün önde gelenleri bu sözler karşısında nasıl bir tepki verecek? Karel'in ima ettiği mafya düzeni hakkında başka kimler konuşacak? Türkiye'nin dizi tarihindeki en büyük skandallardan biri mi patlamak üzere? Sorular ve gerilim büyümeye devam ediyor.
Edip Akbayram bir felaketin eşiğinden döndü. İç kanama şüphesiyle hastaneye kaldırılan efsanevi sanatçı adeta bir ölüm kalım mücadelesi veriyor. Yatakta yaşadığı talihsiz düşüşün ardından acı içinde hastaneye yatarken müdahaleler hiç beklenmedik bir hızla başladı. Bir saat süren operasyon herkesi derinden sarsmıştı. Sonunda yoğun bakıma alınan Akbayram hayata tutunmaya çalışıyor. İstanbul'da Sağlık Bilimleri Üniversitesi Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınan ünlü sanatçının durumu kritik. Bu zor anlar Akbayram'ın 70'lerine yaklaşan hayatının en büyük sınavı olacak mı? Unutulmaz şarkılarla Türk müziğine damgasını vuran sanatçı, Kendim Ettim Kendim Buldum'dan Aldırma Gönül'e kadar birçok efsaneye imza attı. Elit Magazin ailesi olarak büyük sanatçımıza acil şifalar dileklerimizle sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
MasterChef Türkiye'de final heyecanı sona erdi ve yeni şampiyon canlı yayında belli oldu. Tüm Türkiye'nin nefesini tutarak izlediği gecede Onur ve Kerem arasındaki kıyasıya mücadele damga vurdu. İkili hem Türk hem de uluslararası mutfaklardan hazırladıkları özel menülerle jüri karşısına çıktı. Şefler bu zorlu finalde yarışmacılardan daha önce görülmemiş bir performans beklediklerini dile getirdi. Finale kalmayı başaran Onur ve Kerem gece boyunca tüm yeteneklerini ortaya koyarak jüriden tam not almak için ter döktü. Danilo Zanna final heyecanını sosyal medyada paylaştığı bir mesajla ifade ederken Somer Şef de canlı yayının atmosferini "Bu gece iki yıldızımız var" sözleriyle özetledi. Yarışmacılar imza tabaklarıyla finalin son hamlelerini yaptı. Onur tabağına Emek adını verirken Kerem Türk isimli tabağıyla jüri karşısına çıktı. Onur bu tabağı hazırlarken Emre ile birlikte ilham aldığını belirtirken Kerem bıldırcın etiyle dikkat çekti. Gecenin sürprizlerinden biri ise yarışmanın unutulmaz isimlerinden Ayşe'nin yayına katılamamasıydı. Grip nedeniyle programa gelemeyen Ayşe'nin finale özel bir kıyafet bile hazırladığı ancak sağlık durumu nedeniyle bunu gerçekleştiremediği öğrenildi. Bu durumu yayında Zeynep açıkladı. İkinci turun ardından puanlama açıklandığında Onur 45 puanla öne geçerek şampiyonluk kupasını kaldıran isim oldu. Hem jüri üyeleri hem de eski yarışmacılar Onur'u tebrik ederken bu unutulmaz gece uzun süre konuşulacak anlara sahne oldu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Evet canım elitler, konu yine Ayşe Barım, yine Ayşe Barım, yine Ayşe Barım. Fark ettiğiniz gibi bu konu daha çok su kaldırır. Bakalım bugün neler öğreneceğiz. Hakkında tekelleşme iddialarıyla soruşturma açılan menajer Ayşe Barım, şimdi de tiyatro dünyasından gelen sert eleştirilerle karşı karşıya. Nedim Saban, tiyatro sahnelerine kadar uzandığını söylediği bu iddialar karşısında sessiz kalmadı ve Barım'ı ağır bir dille eleştirdi. Usta tiyatrocu, durumu, "Ekmek artık aslanın değil, Ayşe Barım'ın ağzında," diyerek özetledi. Televizyon sektöründe belirli oyuncuları sürekli aynı projelerde görmekten şikayetçi olanlar, bu durumun sadece ekranlarla sınırlı kalmadığını iddia ediyor. Nedim Saban, televizyon projelerine hakim olduğu öne sürülen bu güçlerin tiyatro dünyasına da göz diktiğini belirtti. Ona göre, yıllarca değer verilmeyen tiyatro, bilet fiyatlarının yükselmesiyle bir anda ilgi görmeye başlamış, ancak bu ilginin perde arkasında farklı hesaplar yatıyor olabilir. Saban, gençlere bu sistemin işleyişini anlatmaya çalıştığını ve yeteneğin değil, başka dinamiklerin belirleyici olduğunu söyledi. Ayşe Barım'a yönelik suçlamalar bununla sınırlı değil. Televizyon ve sinema sektöründe tekelleşme yaratıldığı, bazı menajerlerin kendilerine uyum sağlamayan oyuncuların önünü kestiği iddiaları son dönemde sıkça gündeme geliyor.
Rekabet Kurumu'nun başlattığı geniş çaplı soruşturmanın ardından Barım'ın adı bu tartışmalarda daha sık anılmaya başladı. Özellikle sosyal medyada dile getirilen iddialar arasında ünlü bir iş insanından 5 milyon dolar aldığı söylentisi de var. İstanbul Başsavcılığı bu iddiaları ihbar kabul ederek ayrı bir soruşturma başlatmış durumda. Bu durum, sektörün farklı kesimlerinden de tepkiler almaya devam ediyor. Oyuncular Pelin Karahan, Deniz Işın ve Berker Güven gibi isimler, tekelleşmeye karşı açıkça seslerini yükseltti. Pelin Karahan, aynı yüzlerin sürekli projelerde yer almasından rahatsız olduğunu belirtirken, Berker Güven sektör genelinde böyle olaylarla sık sık karşılaşıldığını ifade etti. Deniz Işın ise isim vermeden yaptığı açıklamada, bazı kadın oyuncuların haklarının gasp edildiğini ve kendi işlerine engel olunmaya çalışıldığını dile getirerek tartışmaya yeni bir boyut kattı. Ortaya atılan iddiaların yankısı büyürken, tüm gözler hem hukuki süreçte hem de sektörün bu tartışmalar karşısındaki tutumunda. Aslında bu haber bir Ayşe Barım haberi olmayacaktı, fakat söz kuru fasulyenin faydalarına gelince bahsetmeden geçemedik. Kuru fasulyenin faydaları özel yorumumuz haberin sonunda. Sakın kaçırmayın. Merve Dizdar, dünya çapında elde ettiği başarılarına bir yenisini daha ekledi. Geçtiğimiz günlerde Gülay Afşar'ın Oksijen YouTube kanalına konuk olan Merve, Fransa'dan aldığı Chevalier de l'Ordre des Arts et des Lettres, sanat ve edebiyat nişanını duyurdu. Bu nişan, Merve'nin kariyerinin zirveye çıktığı bir anı işaret ediyor. Türk sanatçılarının uluslararası alanda hak ettikleri değeri bulmaları adına önemli bir adım. Gülay Afşar, sanat ve kültür dünyasında uzun yıllardır tanınan bir isim. Merve ile yaptığı bu sohbet, hem Merve'nin başarılarını hem de onun mütevazı kişiliğini gözler önüne serdi. Merve, bu önemli ödülü açıklarken oldukça sakin ve doğal bir tavır sergiledi. Afşar, Merve'nin bu ödüle olan tepkisini anlatırken, onun başarısının içselleştirildiğini ve mütevazılığını vurguladı. Merve, 28 Ocak'ta takdim edilecek olan bu nişanın ardından kariyerinde yeni bir sayfa açacak. Afşar ile yaptığı bu sohbet, Merve'nin sadece sanatındaki değil, aynı zamanda insan olarak da ne kadar olgunlaştığını gösterdi. Altın Palmiye ödüllü sanatçı Merve Dizdar, yeni projelerine de hız kesmeden devam ediyor. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Merve Dizdar, Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandığında, uluslararası alanda büyük bir çıkış yapma fırsatı yakalamıştı. Ancak bu ödülün ardından kariyerinde beklenen sıçrama gerçekleşmedi. Bunun en önemli sebeplerinden biri, İngilizcenin Merve'nin yeterince güçlü olmadığı bir alan olması.
Dil bariyerinin, özellikle Hollywood gibi global pazarda ciddi bir engel oluşturduğu aşikar. Ödül sonrası, Merve'nin kaşesi arttığında, kariyerini uluslararası arenada daha da ileriye taşımak adına, İngiltere veya Amerika gibi ülkelerde kaliteli bir dil eğitimi alması gerekirdi. Ancak Merve, bunun yerine Türkiye'de yüksek ücretli projelere yönelmeyi tercih etti. Bu karar, onu Orta Doğu ve Türkiye sınırlarında tutan bir seçenekti ve aslında onun uluslararası kariyerini sınırlayan bir engel haline geldi. Bu stratejinin arkasında Merve'nin menajeri Ayşe Barım'ın etkisi olabilir mi? Ne dersiniz? Belki de Merve, global bir oyuncu olma potansiyelini değerlendirmek yerine, yerel pazarda kalıp mevcut fırsatları değerlendirmeyi tercih etmiştir. Su akarken küpümüzü dolduralım yaklaşımıyla hareket etmiş olabilir mi? Yorumlarda buluşalım. Çağla Şikel'in aşk hayatı bir kez daha magazin gündeminin merkezinde yerini aldı. Eski eşi Emre Altuğ'dan ayrıldıktan yıllar sonra kalbini yeniden birine açan Şikel, bu kez avukat Nail Gönenli ile yaşadığı ilişkiden sonra adını yeni bir romantik hikayeyle duyurdu. Doğum günü kutlaması sırasında Etiler'de yeni sevgilisiyle eğlenirken görüntülenen ünlü isim, mekandan tek başına ayrılmaya özen gösterse de birkaç gün sonra Kuruçeşme'de aynı kişiyle tekrar objektiflere takılmaktan kurtulamadı. İddialara göre Şikel'in yeni sevgilisi kendisinden hayli genç. Flaşlar patladığında yaşanan şaşkınlık ikilinin yüzlerinden okunurken, bu gizemli kişinin kimliği magazin meraklılarını şimdiden araştırmaya itti. Kimi kaynaklar bu ilişkiyi 2025'in ilk günlerinde aşk orucunun bozulması olarak yorumlarken, Şikel'in eski partneri Gönenli'nin Şef İdil Yazar ile yeni bir ilişki yaşadığı bilgisi de konuyu daha ilginç bir hale getiriyor. Şimdi gözler, Çağla Şikel'in bu yeni hikayesinin nasıl şekilleneceğinde. Gündeme düşen bu detaylarla birlikte magazin dünyası bir kez daha hareketlendi. Los Angeles'ta günlerdir süren devasa yangın, yalnızca yerel halkı değil, aynı zamanda bölgede yaşayan ünlü isimleri de derinden etkiliyor. Kaliforniya tarihinin en büyük yangınlarından biri olarak anılan bu felaket, lüks villaların bulunduğu mahallelerde de büyük bir yıkıma yol açtı. Türk ünlüler arasında Los Angeles'ta ev sahibi olan Kenan Doğulu ve Beren Saat çiftinin de yangından nasibini aldığı ortaya çıktı. Çiftin yaklaşık 1.200.000 dolar değerindeki lüks evi yangın nedeniyle ağır hasar aldı.
Kenan Doğulu'nun yaptığı açıklamalar durumun ciddiyetini daha da vurguladı. Sanatçı, anılarımız, stüdyom, koleksiyonum, tablolar ve yıllar boyunca biriktirdiğimiz her şey artık yok. Bütün mahalle kül oldu, herkes evsiz kaldı diyerek yaşadığı üzüntüyü dile getirdi. Yangın söndürme ekipleri gece gündüz çalışırken, gelen haberler durumun kontrol altına alınmasının zaman alacağını gösteriyor. Bölgede yaşayan birçok kişi gibi ünlü çift de yangının etkilerinden kurtulmaya çalışıyor. Yangın, yalnızca maddi zarar değil, aynı zamanda bölgede yaşayan herkes için derin bir duygusal kayıp yarattı.
Amerika'nın parıltılı Los Angeles'ı şimdi kül ve dumanla kaplı bir cehenneme dönüştü. İnanılmaz bir doğa felaketi. Ünlü Survivor şampiyonu Turabi Çamkıran hayatını yeniden yazan bu yangın kabusunda her şeyini kaybettiğini duyurdu. Ateşle sınanan bir kader mi yoksa küllerinden doğacak bir yaşam mı? İşte detaylar. Kaliforniya'nın kurak topraklarında esen rüzgarlar adeta yangını sırtlayıp şehrin dört bir yanına taşıyor. Saatte insanın yüzüne tokat gibi çarpan hızla esen rüzgarların birleştiği bu devasa yangın binlerce kişinin hayatını alt üst etti. Öyle ki tam 33 bin kişi için tahliye kararı çıktı. Ancak durum çok daha korkunç. Kaliforniya'nın Eaton bölgesinde neredeyse 14 bin dönüm kül oldu. Palisades ise tam anlamıyla bir savaş alanı. 20 bin dönümden fazla alanı yutan alevler henüz tamamen kontrol altına alınabilmiş değil. Ve bu korkutucu manzarada tanıdık bir yüzün acı dolu hikayesi yükseliyor, Turabi Çamkıran. Sosyal medya hesabından paylaştığı duygusal mesaj herkesi derinden sarstı. "Evim de arabam da tamamen yok oldu" diye yazdı. "Geriye bir sırt çantam, telefonum ve sağlık sorunlarıyla savaşan bedenim kaldı. Ama üzülmüyorum. Sıfırdan başlamaya alışkınım. Zaten bu hayata sıfırdan başlamıştım." Çamkıran'ın sözleri sadece bir trajedi değil, aynı zamanda hayata tutunma mücadelesinin çarpıcı bir örneği. Paylaşımında "Sağlığımla boğuşurken daha kötü ne olabilir ki diyordum derken menajerimden haber geldi, her şeyin yanmış" ifadelerini kullandı. Eski yarışma günlerine gönderme yaparak artık dönecek bir yeri kalmadığını ama ana ocağına geri dönmenin de bir teselli olduğunu dile getirdi. Kaliforniya tarihinin en büyük yangınlarından biri sadece doğayı değil, yaşamları da küle çeviriyor. Küllerden doğmak mı? Turabi Çamkıran'ın hikayesi bu sorunun cevabını gözler önüne serecek gibi görünüyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.